Merhabalar, ben Avukat Serpil Çınar. Anlaşmalı boşanma davasında hakim neler sorar, nelere dikkat eder? Bu soruyu cevaplandıracağım. Bu soruyu cevaplandırmadan önce kısa bir şey söylemek istiyorum. Mutlaka bu gibi boşanma veya boşanmadaki aklınıza gelecek soruları avukatınıza danışınız. Eğer ki avukatınız yoksa mutlaka danışmanlık hizmeti adı altında bilgi almanızı tavsiye ederim. Şimdi gelelim anlaşmalı boşanma duruşmasında hakimin nelere dikkat edeceği ve hakimin neler neler soracağı yönündedir. Öncelikle ilk başta protokol hukuka uygun mu değil mi hakim ona bakacaktır. Her zaman hukuka uygun, şartlı ise şartlar hukuka uygun olarak mı düzenlenmiş, sonsuzluk var mı? Yani fiiliyata ve icraata dökülecek maddeler var mı? Hakim ona bakacaktır. Protokolde önemli olan maddelerde istediği zaman çocuğu alacaktır, istediği zaman nafakayı verecektir, maddi durumu oldukça yardım edecektir gibi fiiliyata dökülmeyecek, icraata dökülmeyecek inisiyatife veya belli koşulların gelip gelmeyeceği belirsiz olan şeylere göre hüküm kurulamaz. Hakim duruşmaya kişiler girdikten sonra, avukatları varsa avukatların da geldikten sonra protokolü inceleyecektir. Protokoldeki maddelere önce göz atar, dışından okur, hukuka aykırı bir madde varsa veya fiiliyata dökülmeyecek bir madde varsa tarafları uyarır. Ben bu maddeyi kabul edemem. Siz çocuğun görüş gününe göre bunları bunları yazmışsınız ama bu kabul edilecek bir madde değil. Ya da nafaka miktarında bunu söylemişsiniz ama ödenecek günü ya da hangi günden itibaren başlayacağını belirtmemişsiniz. İsterseniz burada kararlaştıralım. Kararlaştırmak istemiyorsanız ya da düşünecekseniz size süre vereyim gibi yönlendirecektir. Protokol hukuka uygun, şartlar, koşullar tamamıyla fiiliyata, icraata dökülecek ve bir daha dava açmayacak şekilde bir protokol varsa hakim diyecek ki protokol maddelerini tek tek okuyorum. Ve tarafların öncelikle çünkü kimliklerinden fotoğraflarını tespit edecek. Yani diyelim ki Ayşe, Fatma geldi. Karşı tarafta da Ahmet, Mehmet var. Kimliğine bakacak, kimlik fotoğrafına bakacak ve işte şimdi pandemi döneminde maskeli, maskelerini indirecek, kimlik tespiti yapılacak ve tamam, taraflar burada. Protokol maddelerini kabul ediyor musunuz? İki tarafta boşanmak istiyor mu? Kendinden emin bir şekilde evet ben boşanmak istiyorum diyorsa iki tarafta hakim o zaman boşanma kararını vermektedir. Ama iki taraftan birisi bazı protokol maddelerini kabul etmediğini ya da imzaladım ama biz daha sonra bu şekilde karar verdik diyebilirsiniz. Hakim ona göre protokoldeki düzenlediğiniz maddeyi de düzenleyerek boşanma kararını verecektir. Anlaşmalı boşanma protokolü ve duruşmada neler olabileceği yönünde kısaca detaydan bahsettim. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hoşça kalın.